Geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda şey yapacağız, tarla yapacağız arkadaşlar. Bunun için odun toplamam gerekiyor öncelikle. Ha, unutmadan da söyleyeyim. Bir önceki bölümdeki şey dünyamızı yanlışlıkla sildim ben. Yeni dünya açtım arkadaşlar. Şöyle bir ev de yaptım. Bayağı büyük. Onun için söyleyeyim dedim. Videoya geçmeden önce birazdan maden yapmıştım. Demir falan topladım. Fazla uzatmadan videoya geçelim. Şimdi bana ağaç lazım. Balta var mı? Baltam yok. Evet. Ne bakıyorsun? Hemen gidelim de yapalım. Evet. Evde bayağı büyük yaptım. Dolan dolan bitmiyor. Geldim. Dur. Önce demir alalım. Bayağı bir demir topladım çünkü. Nerede demirlerim? üç tane yeter. Tamam. Benim hiçbir şeyim yok ya. Hepsi bitmiş. Neyse. Şöyle. Lan. Gitti. Bu kaç oluyor? Bir şey yapamıyorum. Böyle. Yo. Böyleydi. He, doğru. Tamam. Şimdi hemen gidip ağaç toplayalım. Ağaç kasıp da geliyorum. Hop hop. Ağaçlar ne tarafta? Arkadaşlar tarlayı yaptıktan sonra zaman kalırsa belki yaparım. O da zaman kalacağını sanmıyorum. Sonraki videoya yaparım onu da. Hadi. Huş ağacı yok. Gel huş huş huş. Lan. Aa, burada da mağara varmış. Şunu toplayıp da hemen gidelim. Tamam. Kır şunu kır. Huş ağacı yok ya. Fidanları almadım. Hepsi yok oldu. <laughs> Neyse. Ben bundan ki yaparım. Of. Hemen hemen. Videoya başlar başlamaz üç dakika oldu ya. Ne kadar hızlı.
Hadi, hadi gel gidelim. Aha bir tane şey buldum. Fidan. Evimin yakınlarına ekerim. Arkadaşlar ben en iyisi videoyu durduruyorum. Ağaç topladıktan sonra geri dönerim. Evet arkadaşlar, odunları topladım. Şimdi eve geldim. Şöyle gördüğünüz gibi altmış dört, yani bir stekten fazla topladım. Dışarı çıkalım bir. Akşam olmuş. Hemen yatalım, sabah yaparız. Hop yat. Evet. Sabah oldu. Nasıl yapılıyordu bu? Hı, böyle. Şunu da hemen yapalım. Bayağı toplamışım. Şunları da yapalım. Bundan da otuz iki. Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı değil, beş buçuk falan. Hmm. Nasıl yapılıyordu bu? Dur bir saniye. Çit nasıl yapılıyordu ya? Bir bakalım. Heh, burada. Nasılmış? Tamam. Çubuk lazım bunun için. Çubuğumuzu yapalım. altmış dört tane yeter inşallah. Yo, altmış dörtten fazla yapayım. Şimdi tamam. Çit yapalım. Şöyle. Kaçar kaçar. üç mü? Evet. Üçer üçer oluyormuş. altmış dört. Bir şuraya bakalım. Birikiyor mu? Ha. Tamam, bitti. Şimdi nerede yapsam bunu? Yapalım. Şurada mı yapsam? Şöyle. Şuraları temizleyelim ilk. Şöyle buradan.
Evet. Buradan böyle bu hizasında. Doğru mu? Tamam. Creeper. Aho. İki tane. Selamun aleyküm. Ne haber bebeler? Aha. Biri patladı, diğeri öldü. Aa, mağara açtı. Eyvallah. Şuradan şöyle lan. Temizleyelim hemen şuraları. Şöyle. Daha bunun tohum toplaması var. Tamam. Topraklar lazım olacak sonra. Madenlerde falan. Şöyle iki blok ileriden kıracağım. Çünkü canavarlar buradan geçebilir. Şöyle. Dışarıda da çocuklar oyun oynuyor, sesi geliyor. Ha, durdular. Nereye alsam şuraya alayım. Bir blok kaldı. Şöyle bir sıra daha gitti mi tamamdır. Bu çok zıplıyor ya. Hı, tamam. Şimdi başlayalım. Şunu kırayım ilk. Bir deneyeyim, buradan ben atlayabilir miyim? Tamam, oyuncular atlayabilir. Böyle bir blok. Tamam, böyle yeter. Ne olur olmaz, şuraya da kırayım ben. Şöyle. Heh, tamam. Kapatayım. Şöyle creeper'ların açtığı yerleri kapatıyorum. Çünkü çevre sever bir Minecraft oyuncusuyum ben. Heh. Heh, tamam. Mis gibi oldu. Şöyle yapalım.
Yanlış oldu. Bir de şuradan çekelim. Ha, karabaş. Önceki bölümde de bir tane karabaş vardı. O kaçtı. Hain karabaş. Lan. Çok yanlış katıyorum. Tamam. Şimdi ne yapacağım? Heh. Şuraya bir tane sonsuz su kaynağı lazım. Evet. Açtım. Ne yapacağım? Oho, bir saatte bunu dolanacağım. Heh, geldik. Kova lazım bana. Lan. Kapattım yanlışlıkla. Dur bir tane daha alayım. Çapa yapacağım çünkü. Bu fazla. Hı. Şöyle. Çubuk. Çubuğumuz yok. Tamam. Şöyle. Hop. Bir tane böyle. Bir de ne yapacaktım? Şöyle miydi? Çap böyleydi sanırım. Evet. O burada kalsın. Kovayı alalım böyle. Su alacağız. Koş koş koş. Hop. Hayda, onu taşıyacağım bir de. Bir şey olmaz. Bakın, koyunlar da bunların hepsi koyunlar var. Hepsini alacağım. Bir tarlam olsun, buğday yetiştireyim. Ben niye acıkmıyorum ya? O kadar da koşuyorum. Neyse. Acıkmayayım, daha iyi benim için. Şuraya. E niye olmadı? Buraya o zaman. Ha, oldu. Lan.
Bir saniye. Önce ben bir kapı açayım oradan. Nasıl ortası? Şurası sanırım. Doğru mu? Doğru. Şunları şuraya katayım. Şu da şuraya. Tamam. Buradan yol olacak. Şöyle kazalım. Yol. Bayağı uzun sürecek. Olmazsa videoyu durdururum. Sonra devam ederim. İki tane boşluk. Buraya. Tamam. İki. Şuraya da su katacağım. Sonra da bir tane. Yine akşam oluyor. Lan. Fazla kazdım. Şöyle. Tamam. Doğru gidiyorum. Buradan başlayalım buradan da. Şimdi zombi falan oluşur. Başımıza bela almayalım. Yatak hemen. Kapı da açık kaldı. İnşallah zombi girmez. Uyu uyu uyu. Uyusun da büyüsün. Niye ne? Aha kalktı bile. Büyüdü hemen. Hemen şöyle gidelim. Ha? Kırıldı. Başka da yok. Onu gidip yapacağıma kadar zaman kaybı. Elimle kırırım daha iyi. Çok da yavaş değil yani. Vakit nakittir. Ben doğru mu yaptım? Ha, tamam.
Şöyle tamam. İki boşluk. Tamam, tam eşit oldu. Şöyle. Sınırsız su kaynağı orada kalsın, lazım olur. Hı, tamam. O kadar da sürmedi yani yapması. beş dakika falan. Bilemedim on dakika. Hop hop. Şu an kovayla alalım suyumuzu. Heh, tam oldu. Şöyle bir tane de ortaya. Oldu mu? Oldu. Buradan alalım. Buraya katalım. Buradan alalım. Buraya katalım. Buraya kat. Buraya kat. Evet arkadaşlar, videoyu kesmiştim. Şimdi tarlayı bitirdim. Ekmek için tohum arayacağız. Tohum bulunca ekeceğiz yani. Şimdi bunlardan çıkıyordu sanırım. Aa, çıktı. Bol olan bir yere gidelim. Çok çıksın. Şöyle heh, geldim. Kaç tane oldu? E açıl. Heh. Şuraya katalım. Tamam.
Hadi çık çık çık. Cimri çıktı bu da. Maden mi bu yoksa küçük bir yer mi? Küçük bir yer. Neyse. Tohum tohum hadi çık. Çıkmasan yine de çık. Gel hadi ya. Daha dört tane var. Ne bakıyorsun sen de inek he? Bekleyin, hepiniz benim olacaksınız. Buğdayım olsun bir. Şurada çok var. Hı, bir tane çıktı. Bir tane daha, altı. Böyle mi yapacağım yoksa? Her on tane de bir mi çıkıyor? Bir tane daha çıktı. Bak. Hı. sekiz oldu. dokuz, on, on bir. on iki. Şimdi yatalım hemen. Evin kapısı nerede, o tarafta? Biz direkt buradan atlayacağız. Tarzan Ahmet. Hua. Hop. Geç. Akşam oldu mu? Akşam oluyor, yatalım. Bu saatte yatabiliyor muyuz? Aa, yattım. Daha gün batımında yattım. Yeni öğrendim bunu da. Tamam. Yok, buradan çıkış yok. Çıkalım şuradan. Burada da çok var yani. Orada ileride bayağı bir var, onları toplayacağım hepsini. Hadi. Daha on üç tane oldu. Kaç dakikadır topluyorum? iki üç dakikadır topluyorum on üç tane. Burada da maden var. Ha doğru ya, buradan topladım madenlerimi. Creeper var sandım sanki. Allah Allah. Lan ben çok kırıyorum ya şu blokları. Kılıcın kırmaması gerek normalde. Neyse, on dört taneyi topladım. Gidelim hemen şuradan atlayalım. Hop. Hemen.
Tamam. Şunları da ekip oyunu bitireceğim. Videoyu yani. Hadi. on dört tane var. Ben yedi tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam. Islanmaya başladılar bile. Bitti. Kemik var mı bende? Yokmuş. Neyse içeri gidip de ya yok. Burada bitirin videoyu. Arkadaşlar bu iki videom da bu kadardı. Tarla yaptık. Camları yapacak vaktim kalmadı. Sonraki videomda görüşürüz.